Arkadaşlar hepinize merhaba. Yaklaşık 2 hafta önce biliyorsunuz son TUS sınavı, Ekim 2020 TUS sınavı geride kaldı. Bugünlerde tarafıma oldukça fazla soru geliyor. 2021 Şubat için hocam işte nasıl bir çalışma stratejisi önerirsiniz? Neler yapalım tarzında. Ben de sizin en fazla sorduğunuz soruları bu sunuma toparlayarak nacizane önerilerde bulunmaya çalışacağım. Şubat sınavıyla alakalı, nasıl çalışmamız gerektiğiyle alakalı, soru istatistikleri, hangi konulara önem vermek gerekir ve son aşamayla ilgili birkaç tane öneride bulunmaya çalışacağım. Biliyorsunuz bilim sınavlarında istatistikler çok önemli. Sınavda mutlaka istatistikleri göz önünde bulundurmak gerekir. Burada istatistikleri değerlendirdiğimiz zaman ben son 3 sınavı baz alarak bu istatistikleri yapmaya çalıştım. Ağustos 2019'dan itibaren Şubat 2020 ve Ekim 2020'yi aldığımız zaman dahildeki soru sayısı giderek artıyor. Yani saf dahiliye alanında sorulduğunu düşündüğümüz soru sayısı son sınavda 34 civarında. Bu da sınavda özellikle klasik yan dallar, işte nefroloji, endokrin, romatoloji, gastroenteroloji, kardiyoloji, göğüs hastalıkları dışında yeni soru stratejilerinin olduğunu gösteriyor bize. Biliyorsunuz enfeksiyon hastalıklarından mutlaka her sınavda 2-3 tane soru gelir ama buna mutlaka immünoloji soruları, buna mutlaka alerji soruları, buna mutlaka geriatri soruları ve yoğun bakım soruları da ekleniyor. Dolayısıyla soru sayısının artması önümüze yeni chapter'lar ve yeni çalışmamız gereken ayrıntılı konular getiriyor. Ve sınavda sıralama ve level atlatan, özellikle bizi daha iyi yerlere getirebilen sorular bu sorulardan oluşmaya başlıyor. Özellikle Ekim 2020 için söyleyebilirim. Dahiliyedeki sorulan bir tane immünoloji sorusu cevabının herhangi bir textbook'ta bulma şansımız oldukça zor. Özellikle immünolojik testlerle ilgili ve o testleri etkileyen ilaçlarla ilgili. Dolayısıyla burada ayrıntının aslında sınavda başarıyı da getirdiği açık bakınca. Soru istatistikleri tabii en fazla soru dahiliyeden ayrı bir branş gibi olsa bile kardiyoloji. Kardiyoloji için şunu söyleyebilirim. Kardiyoloji soruları genellikle orta zorlukta. Yani çok abartılı zor soruyla karşılaşmıyoruz. Yani cevabını bir şekilde yapamadığımız, bulamadığımız, mesela biraz önceki söylediğim immünoloji sorusu gibi sorular kardiyolojide yok. Gastroenteroloji keza öyle, 13 tane soru var. Bunu ikiye bölebiliriz. Bir kısmı özefagus, mide ve bağırsak hastalıkları iken kalan yarısı hepatoloji. Hepatoloji oldukça önemli. Kronik hepatitlerden, siroza yaklaşımdan oldukça fazla soru var. Hematoloji ve onkoloji 12 soru. Bunu da ikiye bölebiliriz. Eskiden hematoloji ağırlıklıyken artık onkoloji hastalarının hem mortalite hem de morbiditelerinin daha iyi oranlarda olması vesilesiyle bu sorular yarı yarıya 6-6 diye düşünebiliriz. Göğüs hastalıkları 11 soru. Oldukça önemli. Yine dahiliyeden ayrılmış gibi gözükse bile oldukça önemlidir ve aslında dahiliyenin ana dalı olmayan toplamda 11 soru içeren enfeksiyon ve immünoloji var. Bunun ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Farklı puntoyla yazdım. Bu klasik dahiliye konuları içerisinde hani bizim çok Belki üzerinde durmadığımız, mikrobiyoloji bilgilerimizle yapmayı düşündüğümüz soru profilleri ama son 3 sınavdır görüyoruz ki bu çok da böyle değil. Yani buna özellikle ekstra ilgi göstermemiz gerektiği açık enfeksiyon ve immünolojiye. Endokrinoloji 10 soru, gene çok sert sorulardan oluşmayan, nefroloji 9 soru ve romatolojide 7 soru. Bu ben nefroloji ve romatoloji sanki hani her sınavda 1 ya da 2 soru olsa bile diğer branşlara oldukça fazla bulaşan konulardır. O yüzden dahiliyenin ana ekseni etrafında olduğunu düşünüyorum. Mesela romatoloji sorularının birçoğu küçük stajların içine aktarılabiliyor. Yani ortopedi ve fizik tedavi de osteoartrit, romatoid artrit, septik artrit, gut artriti gibi sorular sorabiliyor. Ama dahiliyenin genel konuları içerisinde oldukça önemli. Yani soru sayısının az olması çok önemsenmeyeceği anlamına gelmiyor ve toplam 7 tane soru da yoğun bakım, geriatri, genetik, intoksikasyon dediğimiz hani daha böyle geride kaldığını düşündüğümüz ama genel tıp nosyonuyla bazen yapabildiğimiz, bazen yapamadığımız sorulardan oluşuyor. Yani istatistiksel olarak böyle bir durum var bakınca. Ve dikkat edilmesi gereken yine son yıllarda bakın burada 12 tane klinik farmakoloji sorusu var. Özellikle farmakoloji soruları dahiliyede klinik önemli yan etkilerden kurulu. Yani bunu çok net söyleyebiliriz. İşte spesifik yan etkiler. İşte aşağıdaki ilaçlardan hangisi nötropeni yapar? Hangisi işte özellikle mukoziti daha belirgin yapar? Hangisinin yan etkilerinde kardiyovasküler yan etkiler, kardiyomiyopati ön plandadır? Tedavi ilişkili yan etkileri mutlaka dahili pratiğinde bilmiş olmanız gerekiyor. Bu farmakolojiden bağımsız olarak dahiliyede var. 3 tane güncel tanı yöntemi sorusu var son 3 sınavda ki bu güncel tanı yöntemleri biliyorsunuz önemli. Mesela son sınavdan örnek verirsek reflü için 24 saatlik pH metre dışında biliyorsunuz impedans pH metre dediğimiz tetkik var. Özellikle çocukluk çağında spesifiteyi ve sensitiviteyi arttırmak için yetişkinlerde kullanılabiliyor. Dikkat çeken en önemli noktalardan biri eski soru neredeyse yok. Yani yok denecek kadar az ve sadece benzerlik seviyesinde olabiliyor. Bu da şu, tabii ki TUS çalışmaya başlarken hepimizin önerdiği ya da herhangi bir bilim sınavına çalışırken eski sorulara bakmak. Eski sorulara bakmak şu anlamıyla önemli. Bunu hep öneriyorum. İşte herhangi bir konuya çalışırken mesela lösemi çalışıyorsunuz, KML çalışıyorsunuz. Örnek olarak söylüyorum. KML'ye çalıştığınız zaman herhangi bir soruyu gördüğünüz zaman TUS'ta çıkmış KML ile ilgili vaka sorusunu hangisi yanlıştır ya da doğrudur sorularında hani kalan 4 tane cevap olmayan ya da işte doğru ya da yanlış olan şıkların da sorulabileceğini memoriye atmak. Yoksa KML ile ilgili yani 2000 yılında çıkan bir KML sorusunun şu anda aynı soru olması ya da benzemesi zaten vaka dışında çok beklenen bir şey değil. Hani güncel tedavi yöntemlerinin, tanı yöntemlerinin değişmesi her hastalık için böyle. Hani sadece KML örnek olsun diye söylüyorum. Dolayısıyla hani burada TUS sorularıyla ilgili eski soru çok da beklememek lazım. Mutlaka yeni jenerasyon sorularla karşılaşacaksınız ama eski soru çalışmanın Konuların neresinin önemli olması anlamında bizi ışık ne yapacaktır? Tutabilecektir. Peki ne yapacağız? Yani bu istatistikler bize ne öğretiyor? Bu istatistiklerin öğrettiği şu: enfeksiyon hastalıkları, immünoloji, genetik, yoğun bakım, geriatri gibi konuları ciddiye alacağız. Yani ben buralara ekstra önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü klasik dahiliye çalışırken zaten ana dallara çalışıyoruz. Yani nefrolojisi, işte endokrini, buralardan hani çok fazla defektimiz yok ama yapılamayan ki bir sorunun, hatta yarım sorunun bile önemli olduğunu düşünürsek bu enfeksiyon hastalıkları, immünoloji, genetik, yoğun bakım ve geriatriyi ciddiye almış olmamız gerekiyor. Buna ekstra zaman ve mutlaka emek vermiş olmak gerekir. Buradaki 4-5 tane soruyu yaptığımız zaman sınavda çok iyi yerlere gelmemiz zaten mümkün oluyor. Peki çalışma stratejisi olarak bir kere program şart. Yani programsız bir çalışma hangi sınava çalışırsanız çalışınsın bir başarı vermiyor. Peki bu programdan kasıt ne? Bu programdan kasıt şu: mutlaka her derse gün vermek lazım. Yani bu kişisel olarak değişir ama söylediğim şu: işte ben patolojiye 5 günde çalışacağım, farmakolojiye 7 günde çalışacağım, dahiliyeye 4 günde çalışacağım ve bu derslere verdiğiniz günler artı eksi 2 gün dışında sapma olmaması gerekiyor. Ya burada eksi 2 olacağını çok düşünmüyorum. Yani konuyu erken bitirmezsiniz ama 2 günden fazla sarkmalar TUS'tan kopmanızı ve ya evet işte artık zaten çalışmadım işte bırakayım tarzında yaklaşımı getiriyor. O yüzden mutlaka tabii ki insan ihtiyacı oluyor, sinemaya gidebiliyor, işte maç izleyebiliyor ya da işte sosyal hayatla uğraşıyor, başka meşgaleler var, zorluklar var. 5 günde çalışacağınız bir dersi maksimum 7 günde bitirmiş olmak lazım. Yani 2 gün opsiyon olabilir ve bu mutlaka uyulması gerekecek. Yani olmazsa olmazlardan biri. Temel bilimler için önerdiğim tabii çok konu tekrar. Yani temel bilimler kesinlikle konu ağırlıklıdır. Bunu unutmayacaksınız. Ne kadar tekrar ederseniz o kadar çok memorinize kaydedilecektir. Klinik bilimler ise çok soru çözmek. Son sınavda bunun özellikle örneklerini gördük. Klinik bilimler soruları nispeten özellikle soru çözen, daha fazla deneme sınavı gören arkadaşlar için çok da zor olmadı. Bunu kolayca yapabildiler. O yüzden temel bilimlerde konu ve klinik bilimlerde çok soru çözmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Aslında buna soru çözmek de değil, soru çalışmak diyorum. Yani soru çalışmak gerekiyor, açıklamalarıyla okumak gerekiyor, neden yanlış olduğunu irdelemek gerekiyor. Yanlış yaptığınız soruda mutlaka ayrıntılı olarak geri dönmek gerekiyor. Oldukça önemli. Eski TUS soruları, evet, artık eski soru yok ama ben 2006 sonrasına bakılmasını öneriyorum. Çünkü 2006 sonrasındaki sorular daha kalifiye, En azından yeni jenerasyon diyebileceğimiz sorular. Mutlaka konu çalışmadan önce göz gezdirilmeli ve hangi konuların ağırlıkta olduğu görülmeli. Yani eski soru beklemesek bile bu açıdan önemli. Çalışırken bize uyanıklık sağlayacak. Bundan kastım şu, işte burayı sordu, burayı da sorabilir demiş olmanız gerekecek. Yani burada mutlaka önemli. Şimdi buna mesela örnek vereyim. Hani KML'den örnek verdim. Örnek oradan dedim. Mesela translokasyon 922 göreceksiniz. Defalarca KML için sormuş Philadelphia kromozomu. Şimdi böyle bir soru var mı artık? Yok. Şıklarda bile olmuyor. KML için hangisi doğrudur yanlıştır bunları bile koymuyorlar. Yani işler tirozin kinazlara, yeni tirozin kinazlara gitmiş durumda. Ama bu translokasyonu gördüğünüz zaman herhangi bir konuya çalışırken başka bir translokasyonun soru alabileceğini görmüş olmanız lazım. Veya herhangi bir genetik defektin soru olabileceğini görmeniz lazım. Şimdi translokasyon 922'yi gördünüz. Evet, çok sorulmuş. Sayfaları karıştırırken Burkitt lenfoma var. Burkitt lenfomada 814 translokasyonu var. C-MYC geni. Ekim 2020'nin sorusu. Burkitt lenfomadaki genetik defekt. Şimdi buna çalışmış olmak bunu da görmenizi sağlar. Yani uyanıklık açısından TUS sorusu 2006'dan sonra bence her branş için oldukça önemli. Kaç kere tekrar etmeli? Bence bu işin efsane kısmı. Efsanelere inanmamanız gerekiyor. Yani bunu hep söylüyorum ama yine söyleyeyim. Tıp fakültesi bitirdiğiniz için zaten buna inandığınızı düşünmüyorum. Yani işte ben 50 kere tekrar ettim, ben 20 kere tekrar ettim. Bunun hiç anlamı yok. Bu kişisel bir veri ve şu kadar tekrar eden var. Yok, çözemiyor ama işte hastalarda tek ve etkili bir tekrar, iki tekrar çoğu kez 10 tekrardan daha faydalı olabiliyor. Yani adam bir iki kere farmakoloji okumuş, 30 kere okuyan kadar net yapabilir. Yani bunu kişisele indirmiş olmak gerekiyor. Şu kadar tekrar eden var, şu kadar soru çözen var. Ya işte soru çözmek zaman kaybıymış, sadece konu çalışalım filan. Bunlar tamamen efsane. Yani tıp fakültesinde duyduğunuz efsaneler gibi. Şunu çok net olarak söyleyeyim. TUS sınavını kesinlikle çalışmadan kazanmanız mümkün değil. Çalışmadan, soru çözmeden, emek vermeden, şunu yaptım, bunu yaptım, işte sen de böyle yap tarzındaki yaklaşımlar sizin bireysel yeteneğinizi ki tıp fakültesi bitirerek ya da bitirmek üzereyken bu sınava giriyorsunuz. Çoğunuz çalışıyor. Yani kendinize güvenip çalışıp bu işi bitireceksiniz. O yüzden bu kaç kere tekrar etmek kısmı tamamen efsane bir kısım. Bu tamamen kişisel olarak değerlendirilmeli. Kaynak seçimi ve değiştirme, bu da oldukça fazla soruluyor. İşte hocam şu kitaptan mı çalışalım, bu kitaptan mı çalışalım? Şimdi arkadaşlar bu kaynakların hepsinin kökenleri klasik textbooklar. Yani nedir klasik textbooklar? En son çıkan Harrison 2018, işte Cecil 2020, işte hastalar baktığınız zaman işte hastalıkları anlatan muayeneden tanı kitapları veya işte kardiyoloji için Braunwald, göğüs hastalıkları için gene baktığınız zaman işte Toraks Derneği'nin kılavuzları, Türk Endokrin Derneği'nin kılavuzları, yani klasik kitaplar dışında bir senaryo yok. Dolayısıyla yani burada Farklı bir kaynakta, yani pankreatiti X bir kitapla Y bir kitabın farklı anlatması mümkün değil. Burada yine kişiselleştirmiş olmanız gerekiyor. Okuması ve kendinize çalışması en yakın olan kaynağı seçeceksiniz. Yani öyle bir kitap vardır. Akademik dili çok ağırdır, çok kaliteli bir kitaptır. Bunu TUS için okumanız zorsa okumazsınız ama başka birisi için bu kitap çok iyi bir kitap olarak değerlendirilebilir. Yani burada kaynak seçerken X ya da Y kaynağını tamamen kişiselleştirin. Yani okuması size göre kolay olanı seçin. Yani bu konudaki efsanelere inanmayın. Yani hepiniz biliyorsunuz işte yani şu kadar soru yakalıyor, bu kadar soru yakalıyor filan tarzında. Tabii ki soru yakalama ya da işte sizi yönlendirme açısından önemli ama bunu hepiniz dediğim gibi karar verebilecek yetenektesiniz. Alıp kaynaklara bakacaksınız ve size kolay geleni tamamen alacaksınız. Çünkü yani hepsinde hemen hemen aynı şeyler yazdığını ben garanti edebilirim. Ya aman nasıl kaynak değiştireyim diye şimdi soruyorlar. Yani sınava az kaldı, işte Şubat TUS'una 4 ay var, ben kaynakları değiştirirsem mahvolurum, bitiririm. Ya okuyamıyorsan, seni bunalttıysa, soru yakalayamıyorsa bunu değiştireceksiniz. Ya da işte ben altını çizdim, şimdi tekrar çizeyim. Ya bir daha çiz çalışırken. Yani size bir şey kaybettirmez, hatta bir kere daha tekrar etmiş olursunuz. Yani ben bunların da yine yani belki amiyane tabir ama yani yine efsane olduğunu düşünüyorum. Yani kitabı çizmişsin, çizdiğin kitaptan devam et. Çalıştığın kitaptan devam et. Yani tıp fakültesi bitiren veya işte TUS sınavına hazırlanan birileri için kaynaklar hemen hemen aynı. Yani önünüzde hangisini kolay okuyorsanız bence onu seçeceksiniz. Bu da tamamen kişisel olmalı. Günde kaç saat çalışalım? Gene bana soruluyor. Bir kere söylediğim en önemli şey şu. Çalıştığınızı zannetmeyeceksiniz. Gerçekten çalışacaksınız. Eğer çalıştığınızı zannederseniz bu çok tehlikeli. Çünkü size deneme sınavlarında veya işte herhangi bir soru bankası çözerken soruları yapamadığınız zaman güven kaybı yaşatıyor. Çünkü çalıştığınızı zannediyorsunuz. Bu zannetme olayı tamamen ben şuna benzetiyorum. Vicdanınızı rahatlatmak için. Yani 3 saat boyunca non-efektif, hiç efektif olmayan bir şekilde kitabın başında oturmak, ben işte 3 saat ders çalıştım, hiçbir anlamı yok. Yani gerçekten yarım saat çalışmak belki o 3 saat boşa geçirdiğiniz, kitap başında geçirdiğiniz zamandan önemli. Anlamanın geciktiği yerde molayı vereceksiniz. Zorlamayacaksınız. Ya işte 2 saat adamın biri hiç kalkmadan çalışıyor. Ben işte kalkmadan daha yarım saat çalışamadım filan. Ya bu tamamen baktınız anlamıyorsunuz, molayı vermiş olmanız lazım. Ben o yüzden hani normaldeki okul stratejisi gibi 50 dakika ders çalışıp 10 dakika arayı öneriyorum ve 2-3 siklusta bir de 45-50 dakika ara vermek gerekiyor. Yani 50 dakika, 50 dakika, 50 dakika 3 siklus çalıştıktan sonra bir 45-50 dakika yemektir, televizyondur veya işte kafanızı dağıtacak bir uğraşla bence uğraşmalısınız. Bunu göz ardı etmemiş olmanız gerekiyor. İntörnlük için doğru. İntörnlük biliyorsunuz ağır. Yani çoğu yerde, hatta %90'ın üzerindeki yerde ağır. Ben intörnlükte sadece ağır olan yerlerde soru çözmek ve çalışmayı öneriyorum. Yani soru çözüp açıklamasına çalışmanız bence yeterli. Çünkü intörnlüğün ağır olduğu yerlerde, nöbet yükünün ağır olduğu yerlerde zannetme olayı çok oluyor.
Yani zannetmeyin. Buralarda soru çözün daha kolaydır. İnternlük kolaysa konuya ağırlık verin. Burada daha kolay çalışacaksınızdır. Bu tamamen yine okulunuzun ve branşınızın, internlük yaptığım branşın durumuna göre değişiyor ve boş günlerde sabah 3 saat özellikle, öğlen 3 saat, akşam da 3-4 saat efektif çalışma yeter de artabilir ki bu ortalama günde 9-10 saat ders çalışma demek. Yani bu çok büyük bir rakamdır. Çok net söyleyeyim bunu. Yani böyle günde 15-16 saat ders çalışmalar gene tamamen, yani gerçi amiyane tabirler kullanmış oluyorum ama bana çok fantastik geliyor. Yani 15 saat ders çalıştın, 6 saat uyudun, 21-3 saat. Hani yemekti, sosyal hayattı. Yani tamamen bana fantastik geliyor ve faydası olduğunu düşünmüyorum. Ama günde 9-10 saat internlüğün boş olduğu günlerde ders çalışmak oldukça efektiftir. Kolay yerlerde konuya ve zor olan internlük aktivitelerinde mutlaka soru çalışmaya ağırlık vermek gerekir. Mezun biri çalışmıyorsa zaten kolay. Gün içinde programlayıp 9-10 saatlik tempo ile işi çok rahat bir şekilde götürür. Bura mezun arkadaşlar için söyleyeyim. Yani ne kadar ara verdiğiniz, temeliniz ne kadar iyi, yok işte ben zaten hiç çalışmamıştım falan gibi şeyler bence gene tamamen mazeret üretme. Eğer 9-10 saatlik tempoyla mezun biri hiç temeli olmasa bile, çok net söyleyebilirim bunu. Eğer gerçekten 9-10 saat çalışıp iyi bir program yaparsa istediği her yere girer. Bunun için de bence 3-4 aylık bir süre oldukça iyi bir süredir. Ha çalışıyorsa bu işte TUS'taki en sıkıntılı bölüm mezun olup hakikaten çalışan, özellikle günümüzdeki çalışma şartlarında, acilde vesairede. Tabii burada akşamları çalışma dışında pek bir şansı olmuyor ve hafta sonları mecbur yaşamdan feragat etmek gerekiyor. Ben özellikle çalışan mezun arkadaşların TUS için en şanssız topluluk olduğunu düşünüyorum. Yani burada bakınca. Tabii bunun içerisine sosyal nedenleri tabii yazmadım. İşte çoluktu, çocuktu, evlilikti vesaire. Tabii bunlar da etkiliyor. Ama dediğim gibi günde 9 saatlik tempoyla hayattan feragat de 3-4 aylık çalışma süresiyle, gerçekten çalışma süresiyle bu işi hakikaten toparlayabileceğinizi düşünüyorum. Ama dediğim gibi mezun ve çalışan arkadaşlar için bu hakikaten diğer popülasyonlarla kıyasladığımız zaman oldukça zor diye adlandırabiliyoruz. Deneme sınavları ile ilgili soru geliyor. Muhakkak deneme sınavlarının, ben sınıf olarak söylemiyorum. Ya işte 5. sınıfta girmeyin dediler bize. 6. sınıfın ortasından sonra girin filan. Ben muhakkak konuları bir kez bitirdikten sonra deneme sınavlarına başlamak gerektiğini düşünüyorum ve her ay tekrarlamak gerekiyor bence. Burada aldığınız puanın önemi yok. Sadece sizin çalışıp emeğinizin karşılığını alıp almadığınızı gösterir deneme sınavı. Yani muhakkak konuları bir kez bitirdikten sonra girmiş olmak lazım. Çünkü niye? Bazal puanınızı göreceksiniz ya da bazal netinizi ve bu ileride çalışmaya devam edip netlerinizi arttırmaya başladığınız zaman size moral kazandıracak. Bu kadar basit.
Ve deneme sınavı çözemediğiniz ve zorlandığınız soruların konularına detaylı göz gezdireceksiniz. Bu çok önemli. Ya işte 120. soruyu yapamadım. Ne? İşte kardiyoloji sorusu EKG. EKG'ye bir daha bakacaksınız. Gözden kaçan yeri göreceksiniz. Böylece ya kısa sürede belki de 4-5 saat içerisinde deneme sonrasında sadece eksik gördüğünüz yerleri tamamlamış olacaksınız. Yani denemenin, alınan puanın, netin, sıralamanın hiçbir bence kıymeti harbiyesi yok. Burada önemli olan kendinizi denemeniz, puanınızın arttığını görmeniz ve kısa sürede eksiklerinizi tamamlama yeteneğini kazanmanız. Bu deneme sınavları olmazsa olmazlardan biri. Yeni bilgiler nasıl sağlayacağız? Deneme sınav takipleri genelde bunu sağlar. Yani gene deneme sınavlarında mutlaka bu yeni bilgileri görebilirsiniz. Kesinlikle yeni bilgileri takip etmek gerekiyor. Bunu şiddetle öneriyorum. Çünkü TUS kesinlikle yeni bilgileri ve değişen guideline'ları, tedavi kılavuzlarını sorar. Buna mutlaka dikkat etmek zorundasınız. Bunu dediğim gibi eğer hani bir kuruma devam ediyorsanız zaten oradaki kurumda öğrenme şansınız var. Ama devam etmiyorsanız da dediğim gibi güncel bilgiler için mutlaka deneme sınavları, işte sosyal medyadan mutlaka takip edip bunları memoriye atmış olmak gerekiyor. Bir iki tane sorunun yeni bilgi kökenli olduğunu yine ne yapmış olmak gerekiyor, bilmek gerekiyor. Peki son aşama, son bir ay için daha hızlı programlama yapacağız tabii. Bunun için biliyorsunuz kamplar var kurumların düzenledikleri. Ben söylediğim şey şu: eğer evde kamp gibi bir program yapabiliyorsanız buna devam etmeyebilirsiniz ama ben şunu öneriyorum. Uzun dönem çalıştığının her derse yarısı kadar süre vermiş olmanız lazım. İşte mesela farmakolojiye 6 günde çalıştıysanız son bir ayda 3 günde çalışacaksınız. İşte mikrobiyolojiye normalde 7 günde çalıştıysanız burada 3-4 günde çalışacaksınız gibi. Yani süreyi yarıya indirmek gerekiyor. Son bir ay haftada bir deneme çözmek gerekiyor ve aynen çözemediğiniz soruları mutlaka konularıyla beraber tekrar etmiş olmak gerekiyor. Bu size yine kısa sürede eksikleri görme ve tamamlama fırsatı verecek ve hepiniz biliyorsunuz akılda kalması güç dersleri son dakika tekrar etmek, işte anatomi, biyokimya, farmakoloji gibi dersleri mutlaka son güne bırakmış olmak, son günlere bırakmış olmak size büyükçe ne yapacaktır? Fayda sağlayacaktır. Yani son aşamada mutlaka günü yarıya indirmek, haftada bir deneme çözmek ve denemeyi hakikaten çözmek, sonrasında da son günlere zor dersleri, hafıza menşeli dersleri bırakmak işi ne yapacaktır? Kotaracaktır. Ve son aşamada mutlaka TUS çalışırken motivasyonunuzu bozacak kişi ve ortamlardan uzak kalmış olmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Sizin sinirinizi bozan, bunu hepimiz biliyoruz. Yani tıp fakültesi bitirdiğiniz için böyle tipleri veya böyle ortamları hepiniz biliyorsunuz. Bu aile ortamı olabilir, arkadaş ortamı olabilir, mahalle ortamı olabilir, akraba ortamı olabilir. Bunlardan uzak durmakta fayda var. Çünkü siniriniz bozuldukça stresiniz artacak. Kesinlikle efsanelere inanmayın.
Dediğim gibi işte bu şu kadar tekrar etmiş, bu bu kadar tekrar etmiş, ya işte dünyayı fethetmiş filan, böyle bir şey yok. Siz çalıştınız, emek verdiniz, son aşamaya geldiniz. Böyle efsanelerle kafanızı yormayacaksınız ve motivasyonu yüksek tutacaksınız. Bunun için de söylediğim şey şu. Dediğim gibi TUS'u çalışmayan kesinlikle kazanamıyor. Yani bu net, ispatlanmış bilimsel olarak. Ve hep hekim olduğumuz için biraz pesimist düşünüyoruz ama kazanınca ne yapacağınızı düşünün, kazanamayınca değil. Yani bu iyi bir motivasyon kaynağı değil hakikaten. Kazanırsak şunu yapacağım, kazanırsak bunu yapacağım tarzında düşüncelerle kendinizi motive etmeye çalışacaksınız. Eğer moralinizi bozacak kişilerden uzak kalırsanız, efsanelere inanmazsanız ve söylediğim şeyleri ki dediğim gibi ben söylediğim şeylere inandığım için söylemeye çalışıyorum, gerçekleştirirseniz sınavda çok başarılı olacağınızı düşünüyorum. Bunu zaten tıp fakültesi bitirerek başarılı olduğunuzu, bitirmeye yaklaşarak ya da bitirmeyen arkadaşlar için de söyleyeyim, zaten gösterdiniz. Sadece son bir gayret yapmış olmanız gerekiyor. İleride bitiş çizgisi var. Bitiş çizgisine biraz daha son dönemeçte depar atarak, daha hızlanarak gitmiş olmak gerekiyor. Hepinize başarılar diliyorum ve teşekkür ediyorum.